Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Kayseri Şubesi, Türkiye Kamu Çalışanları Vakfı ve Türkiye Kamu Sen üyeleri Kayseri İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü önünde toplanarak Kartal Şehitliği'ne şehitleri anma yürüyüşü düzenledi. Yürüyüşte terör örgütü P K K'ya tepki sloganları atıldı. Yürüyüşün ardından Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Kayseri Şube Başkanı Muzaffer Pala ve Türkiye Kamu Çalışanları Vakfı İl Başkanı Ali Özocak, Kartal Şehitliği önünde birer açıklama yaptılar.
on iki vatan evladımızı emri hak vaki olarak cennetin en yüksek mertebesi olan Firdevs cennetine gönderdik. Acımız tüm vatan evlatları gibi bizlerin de çok büyük. Özellikle hunharca, haince, kahpece yapılan saldırı neticesinde şehadet şerbetini içen tüm aziz şühedaya rahmet diliyorum. Kahraman gazilerimize ve geride bıraktıkları aziz hatıralarına da en kalbi saygılarımı sunuyorum. Onlara minnettarız.
Şehitlerimize sahip çıkmak, tepkimizi dile getirmek, bu konudaki öfkemizi, kinimizin diri olduğunu herkese, dosta düşmana, içeride dışarıda herkese sesimizi duyurabilmek adına böyle bir etkinlik tertip ettik. Şunu herkes bilsin ki içeride ya da dışarıda bu memleketi, bu milleti bölmeye çalışan hangi hain varsa, hangi hain emel varsa buna burada da gördüğünüz gibi müsaade etmeyeceğiz. Ne bu, bu vatanı böldüreceğiz, ne bu bayrağı indireceğiz, ne de bu ezanların dinmesine izin vereceğiz. Biz buradayız, hep de burada olacağız.
Yapılan basın açıklamalarının ardından şehitler için Kur'an-ı Kerim okunarak dualar edildi, katılımcılara lokma tatlısı ikram edildi.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ya Rabbi, onların ideallerini devam ettirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, nerede bir bölücü varsa, nerede vatanımıza kasteden alçaklar varsa ya Rabbi, hepsini kahru perişan eyle ya Rabbi.